Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde üçgende alan konusunu anlatacağız. Birlikte de sorularını çözeceğiz. Derse başlamadan önce lütfen abone olmayı unutmayın derslerin takip için. Şimdi arkadaşlar üçgende alanda nereden başlayacağız? Üçgende alanda dar açılı üçgenlerde bir kere yüksekliğimiz nerededir? İçeridedir. O zaman biz burasına HA dersek, zemine de A kadar dersek, o zaman üçgenimizin alanı nasıl gelecekmiş arkadaşlar? A çarpı HA bölü 2 diyebileceğiz. Peki yine aynı şekilde B'den inersek biz buraya, o zaman şurası da ne olacaktır? HC. Şu zemine de bizi yine aynı şekilde B dersek, B'nin karşısına B dersek ne olacaktır? B çarpı HB bölü 2 olacaktır. Yine aynı şeyi C'den de yapabiliriz arkadaşlar. C'den inilen yüksekliğe de eğer HC dersek, şu zemine de C dediğimizde ne olacakmış? C çarpı HC bölü 2 olacakmış. Yani üçgende alanda yükseklik çarpı zemin bölü 2 diye kodlayabilirsiniz. Peki geniş açılı üçgenlerde nasıl yapacağız arkadaşlar? Şu B açısının geniş açı olduğunu düşünelim. Yani alfa açısı 90 dereceden büyük bir açı olduğunu düşünürsek, bir kere bu arkadaşın yüksekliği, yani A'dan inen yükseklik nereye düşecektir? Buraya düşecektir. Peki şu zemine biz A kadar dersek, şuraya da HA dersek alanımız ne olacaktır yine? A çarpı, bakın A olarak bu kadar arasını alıyorsunuz arkadaşlar. Sakın şu kısmı almayın. A çarpı HA bölü 2 dememiz gerekiyor. Peki dik üçgende alanı nasıl yapacağız arkadaşlar? Dik üçgende eğer C'nin karşısına C, A'nın karşısına A dersek bu üçgenin alanı dik kenarların çarpımı bölü 2'dir. Yani neymiş arkadaşlar? A çarpı C bölü 2 olarak gelecek. Peki eğer arada, yani iki doğru arasındaki açıyı vermişse, mesela burası ne olsun? Alfalık bir açımız olsun. C'nin karşısına C, B'nin karşısına B. Şuraya da A diyelim, önemli değil. Eğer bu üçgenin alanı bize istiyorsa arkadaşlar, alan şunu unutmayın. Bakın B çarpı C bölü 2, burası 90 dereceyken buydu. Çarpı bir de neyimiz geliyor? Sinüs alfamız geliyor. Yani burada sinüs değeri neyse onları kullanmamız lazım. Sinüs değerlerine hakim olmamız gerekiyor burada. Buna dikkat edersiniz. Peki üçgende mesela eğer sadece kenarları vermiş, kenarlar arasında hiçbir bağıntı yoksa, yükseklik yoksa, açı yoksa biz U diye bir yöntem geliştireceğiz arkadaşlar. U'muz çevrenin yarısı. Önce çevreyi bulmamız lazım. Yani A artı B artı C'yi bulmamız lazım. U dediğimiz şey neymiş o zaman? Çevrenin yarısını. A'yı da bulabilmek için, yani alanı bulabilmek için karekökü çekiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra önce U'yu yazıyorsunuz. U'dan tek tek kenarları çıkarıp U eksi A, U eksi B ve U eksi C'yi çıkarıp birbiriyle çarptığınızda alan otomatikman çıkıyor. Önce U'yu bulacağız. Bu U'yu da unutmayın, birçok yerde de kullanabiliriz.
Peki yükseklikleri veya tabanları aynı olan üçgenlerin alanları nasıldır arkadaşlar? Eğer bir üçgende tabanı aynıysa bu üçgenin, bakın şuradaki biz buraya H1 diyelim mesela. Şuraya da H2 dersek şu üçgenin alanıyla arkadaşlar, bu üçgenin alanıyla ABC üçgenin alanı orantılıdır. Onu şu şekilde yazalım isterseniz. ABC üçgeninin alanı bölü alan FBC. FBC üçgeninin alanı neyle orantılıdır arkadaşlar? Yükseklikleriyle orantılıdır. Yani H2 bölü H1 dememiz gerekiyor. Bunu da yine dikkat edersiniz. Peki sağdaki üçgende eğer yükseklikleri aynıysa arkadaşlar zeminlerle orantılıdır. Mesela burası x kadar olsun, burası y kadar olsun. X'in katıdır o zaman burası. Burası da nedir arkadaşlar? Y'nin katıdır. Yani örnek olarak vermek istersek mesela burası 2K, burası 4K olursa o zaman 2K'da 2'lik bir alan varsa 4K'da ne olacak? 4 tane alan olacak. Bunu örneklerde göreceğiz zaten. Peki iç teğet çemberin yarıçapı ile alakalı bir durum olursa nasıl olacak? Mesela bir üçgenin içinde bir tane şöyle bir tane çemberimiz var arkadaşlar. Burasına da yine yarıçapı R olan bir çember diye düşünürsek. Alanı arkadaşlar hani yukarıdan U'yu biliyoruz ya, U çarpı R olarak yazarsanız U çarpı R alan otomatikman gelecektir. Aslında bu nereden geldiğini hani bilmenizde fayda var. Şurası C kadar olsun. Mesela şurası da A kadar olsun. Bu üçgenleri biz bölersek arkadaşlar şöyle bakın. Merkezi şöyle birleştirirsek. Bakın şurada bir üçgen oluşuyor, gördünüz mü? Aynı şekilde bunları da çekersek ne olacaktır? Bakın şurası da R kadar olacaktır. Buradan da teğet olduğu yere doğru çektiğimizde burası da R kadar olacaktır. O zaman şurası bir üçgen, bakın dikkat ederseniz. Burası bir üçgen, orası da bir üçgen geldi. Peki burada aslında üçgenin alanları arkadaşlar şurada bir şey söyleyeyim konuyu geçmeden önce. Eğer açıortaylar bir yerde buluşmuşsa bunların hepsi açıortay. Zeminlerle orantılıdır. Mesela şurası 2 birim, burası 3 birim, burası 4 birim olsun. Burası 4A'dır o zaman. Burası 3A'dır, burası da 2A'dır. Nereden geliyor? Yükseklikler aynı. Yani yükseklikler aslında nedir? Yarıçaptır. Ondan dolayı açıortayda zeminlerle orantılıdır diyeceğiz. Peki çevrel çember olayı ne? Çevrel çemberde arkadaşlar bunun etrafında bir tane çember olduğunu düşünelim şöyle. Peki şunun merkezi O olsun. Büyük R diyelim. A'nın karşısına A, B'nin karşısına B, C'nin karşısına da C diyelim. O zaman alanımız ne olacaktır arkadaşlar? A çarpı B çarpı C bölü 4 tane R gelecektir. Bu çok kullanılan bir formül değil ama karşınıza çıkabilir. Onun için dikkat edersiniz.
Evet, sorulara başlayalım şimdi. Burada örneklerde ne diyor? Diklikleri vermiş, dikkat ederseniz F'den 6 cm olduğunu vermiş. 4 cm, 10 cm diyor arkadaşlar. Şurası 10 santimetreymiş. BC'de 12 santimetreymiş. Yani şurası da 12 santimetreymiş. Bizden tüm üçgenin alanını soruyor. Burada ne yapabiliriz diye düşünmemiz lazım. Normalde yükseklik çarpı zemin bölü 2 idi. Peki ben buradan B ile F'yi birleştirsem, şu üçgenin alanını bir hesaplasam, sonra da şu üçgenin alanı bir hesaplasam, ayrı ayrı toplarım sonra. Peki şu üçgenin alanı ne olacaktır arkadaşlar? 4 çarpı 12 bölü 2'den şunu şunu sadeleştirelim. 6 4 kere 6. Buradan kaç geliyormuş? 24 geliyormuş. Peki şurası ne olacaktır arkadaşlar? 6 çarpı 10 bölü 2'den 2 ile bunu sadeleştir. 3 kere 10 sonuç kaç geliyormuş? 30 geliyormuş. Peki ikisinin toplamını soruyordu bize zaten, değil mi? İkisinin toplamı da kaç olacaktır? 54 olacaktır. Cevabımız kaçmış arkadaşlar? 54'müş. Peki ABC üçgeninde AC'nin 9 cm, FB'nin yani şu yüksekliğin 4 cm olduğunu vermiş arkadaşlar. DC'de yani şu yüksekliğimiz de neymiş? 6 santimetreymiş. Burada vermiş. AB nedir diyor. Yani şurası nedir diyor. Peki biz biliyoruz ki bu ABC üçgenin alanını yükseklik çarpı zemin bölü 2 diyebiliriz. Bakın 4 çarpı 9 bölü 2'den bulabiliriz. Aynı zamanda 6 çarpı x bölü 2 de deriz değil mi? X çarpı 6 bölü 2. Peki bunlar birbirini götürür. Şurası 36 eşittir 6 tane x gelecektir. Sadeleştirirsek x'imiz kaç geliyormuş arkadaşlar? 6 birim geliyormuş. Peki bu soruda ne diyor? Şöyle bir bakalım. ABC bir üçgen 12 9 olduğunu vermiş. ABC üçgenin en büyük değerini soruyor bize. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? Burada eğer kenarları vermişse aradaki açıyla alakalı bir yorum yapmamız lazım. Bizim buraya alfa diyorum ben. Peki bu üçgenin alanı için alan ne yapacağız? Bir kere kenarların çarpımı bölü 2 idi. 9 çarpı 12 bölü 2 çarpı sinüs alfaydı. Şimdi buranın yani alanın en büyük olabilmesi için bir kere buranın en büyük olması lazım. Sinüs en büyük değeri ne zaman alıyordu arkadaşlar? Sinüs alfayı hatırlayalım. 1 ile eksi 1 arasında. Yani açımız 90 dereceyken bir değerini alıyordu. Yani sinüs 90, sinüs 90 bir değerini alıyordu. Demek ki buranın 90 derece olması gerekiyor. Yani şurası 90 derece ise burası 1 olacaktır. Maksimum değeri alacaktır. Peki bunları da sadeleştiririz o zaman. 9 kere 6'dan sonuç kaç gelecekmiş arkadaşlar? 54 santimetre kare gelecekmiş. Demek ki neymiş arkadaşlar? Bir üçgenin maksimum değeri olabilmesi için o kenarların dik olması gerekiyor. Buna dikkat edersiniz.
Peki buradaki soruda ne demiş? Bütün bilgileri vermiş galiba. Dikkat ederseniz sadece BAD. Neresi? Şurası. Şurasına A1 alanı diyelim. DAC neresi? Şurası. Şuraya da A2 alanı diyelim. Bize A1'in A2 oranını soruyor arkadaşlar. Peki burada ne yapabiliriz diye şöyle bir düşünüyoruz önce. Ben şurasına A kadar desem şu A1 alanı nasıl bulurum sinüs teoremine göre? A çarpı 12 bölü 2 çarpı sinüs 30 derim arkadaşlar. Sinüs 30. Aynı şeyi burada yapacağım. Yani şu üçgen için yapacağım. A2 için. O zaman A çarpı 8 kök 3 bölü 2 çarpı sinüs 60 dedik. Peki burada sadeleştirmeleri bir yapalım bakalım. A bölü 2 ile A bölü 2 birbirini götürür arkadaşlar. Sinüs 30'un değeri neydi? Sinüs 30'un değeri 1 bölü 2 idi. Şunda da şu gider. Yukarıda sadece 6 kaldı. Peki sinüs 60 neydi arkadaşlar? O da kök 3 bölü 2 idi. Bakın şu 2 ile 8 sadeleşir. 4. Kök 3 ile kök 3 çarptık 3. Ve burası ne yaptı? 6 bölü 12 yaptı arkadaşlar. Sadeleştirirsek cevabımız kaç gelecekmiş? 1 bölü 2 gelecekmiş. Soru aslında çok zor değil. Sadece ne yapmamız gerektiğini kafamızda şekillendirmemiz gerekiyor. Evet. Buradaki soruda ne var? Şimdi ABC bir üçgen demiş arkadaşlar. 3 tane de eşitlik vermiş. Bakın dikkat ederseniz. Şunlar biz buraya K dersek K dersek burası ne olacaktır? K olacaktır. Peki DC ile BD arasında da bir oran var. Yani biz buraya A dersek şurasına A birim dersek DC ne olacaktır? 3A olacaktır. Yani şurası 3A'ymış. Peki FCH'ın da 6 birim olduğunu söylemiş bize. Peki burada ne yapacağız? Şöyle bir bakalım. Neydi arkadaşlar? Eğer yükseklikler aynıysa zeminlerle orantılıydı. K'lık zeminde 6 birimlik bir alan varsa K'lık zeminde yine ne olacaktır? 6 birimlik bir alan olacaktır. Bu K'lık zeminde de yine ne olacaktır arkadaşlar? 6 birimlik bir alan olacaktır. 6, 12, 18. Yani şu tüm alan neymiş? Şurası 18'miş arkadaşlar. Tamam. Peki 3A'lık zeminde 18'lik bir alan varsa A'lık zeminde ne olur? 3'e bölünür değil mi? Çünkü 3'ten 3A'dan A'ya düşerse 18'e ne olacaktır? Buraya düşecektir. Zaten tüm alanı soruyordu. 18 oradan 6 oradan geldi. Toplam kaç oluyormuş o zaman? 24 santimetre kare geliyormuş. Peki buradaki soruda ne var? Şöyle bir bakalım. 7, 6, 5, 3 olduğuna göre ADC alanı soruyor. ADC alanı neresi? Şurası. Arkadaşlar bunu tarayalım. Hani neyi sorduğunu bilelim. Şöyle soru işareti koyalım. Peki şurayı bulmamız lazım. Burayı nasıl buluruz? Şöyle bir düşünüyoruz. Dikkat edin. Sadece uzunlukları vermiş. Bakın yükseklik yok. Açı yok. İkizkenar değil. Eşkenar değil. O zaman bizim ne yapmamız lazım? U yöntemini kullanmamız lazım. U yöntemi. U dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. Çevrenin yarısıydı. Çevre ne geliyor? 12, 18 geliyor buradan. Burası 18 bölü 2'den U'muz kaçmış? 9'muş. Peki biz alanı nasıl buluyorduk alanı?
9'u yazıyorduk önce, değil mi? U'yu yazıyorduk. Sonra tek tek kenarları çıkarıyorduk. Yani 9'dan 7'yi çıkaracağız. 9'dan 6'yı çıkaracağız. 9'dan 5'i çıkaracağız. Peki buradan ne geliyor? Bir bakalım. Şurası 9'muş. Şurası 2, değil mi? Şurası 2. Şurası 3. Şurası 4. Peki 9 dışarı 3 olarak çıkar. 4 de dışarı 2 olarak çıkar. Şununla şu çıkamaz arkadaşlar. Burası 6'ymış. Yani alanımız kaç geldi dikkat ederseniz 6 kök 6. Yani şurası 6 kök 6'ymış. Peki 6'lık zeminde 6 tane kök 6 varsa 3'lük zeminde ne olacaktır arkadaşlar? Yarısı olacaktır. Çünkü bu yarıya düşerse bu da yarıya düşecektir. 3 kök 6 birim olacaktır. Sakın 3 kök 3 demeyin. Hani işlem hatası falan olmasın. Şıklardan hani belki olabilir. Öndeki katsayıyı ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yarıya düşürüyorsunuz. Cevabı 3 kök 6 olacakmış. Evet. Buradaki soruda ne var? Şöyle bir bakalım. AF'nin 8 cm olduğunu söylemiş. Yani şurası 8 cm. BC'nin 15 cm olduğunu söylemiş arkadaşlar. Şöyle. Evet, taralı bölgenin alanı nedir diyor. Şimdi burada aslında yapacağımız şey şu. Şu üçgenin, bakın şu üçgenin alanından şu beyaz üçgeni çıkarsak taralı bölge kalır. Pratiğimiz o aslında ama hiç amelelik yapmaya gerek yok arkadaşlar. Sistemimiz neydi? Dörtgenlerden de hatırlayalım. Dörtgenlerden hatta bunun bir formülü vardı. Sistem neydi arkadaşlar? Şu uzunluğu yükseklik olarak düşünüyorduk. Alan eşittir. Hatta TA diyelim, taralı alan. 8 çarpı 15 bölü 2 çarpı sinüs alfa. Yani sinüs 150. Peki sinüs 150 sinüs 30'a eşittir. Değil mi? Sinüs 30'a eşittir. Sinüs 30'da neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. 1 bölü 2 idi. O zaman şurası bakın 8 çarpı 15 bölü 2 çarpı sinüs 30'da 1 bölü 2 olduğu için bu şekilde yazabiliriz. Peki şununla şunu sadeleştirdim 4. Bununla da bunu sadeleştirdim 2. 2 çarpı 15. Cevabımız ne geliyormuş? Taralı alan TA 30 santimetre kare geliyormuş. Evet, yandaki şekilde dikliği vermiş. Dik üçgen diyor aslında şurası. 8 birim vermiş. 5 birim vermiş. Bir de paralellik var arkadaşlar. Şu paralelliğe dikkat edelim. Bu paralelliği nerede kullanacağız? Şimdi şurasıyla şurası eğer paralelse arkadaşlar şu bakın şu zemini sabit tutacak şekilde bakın ben burayı sabit tutuyorum. F noktasını alıyorum. Böyle istediğim gibi oynatıyorum arkadaşlar. Bakın şuraya getirsem F noktası buraya gelse yeni üçgen nerede oldu? Burada. F noktasını buraya getirsem şöyle üçgenimiz bakın dikkat ederseniz ne yapıyor? Kayıyor bu tarafa doğru. Peki F noktasını tam C'nin üzerine getirsem şöyle. O zaman yeni üçgen ne oldu bakın? Şöyle şu oldu.
O zaman bu üçgende arkadaşlar, yani biz eğer paralellik varsa yükseklik ne yapacaktır? Değişmeyecektir. Bakın buradaki yükseklikle buradaki yükseklik aynıdır. Doğal olarak buradaki yükseklik de aynıdır. Yükseklikler aynı, zemin de aynı, alan değişmez o zaman. Peki bizim tabanımız 5 cm geldi alan için. Yüksekliğimiz ne kadar? 8 geldi arkadaşlar. Bölü 2 diyeceğiz. Neden? Dik çünkü. 5 çarpı 8 bölü 2'den şunları sadeleştirelim isterseniz daha kolay olsun. Cevabımız kaç gelecekmiş? 20 birim gelecekmiş. Buna dikkat edin. Bu tarz sorularda yine paralelliği kullanıyoruz. Peki bu soruda ne var? Şöyle bir bakalım. ABC bir üçgen, AD'nin açıortay olduğunu söylemiş. Tamam. 5, 13 ADC neresi? Taralı bölge değil mi? ADC taralı bölgeyi soruyor bize. Peki 5, 13 ise şuranın biz 12 birim olduğunu biliyoruz bir kere. Peki açıortayı kullanalım. Yani şurası 5K'ya, burası ne olacaktır? 13K olacaktır. Çünkü 5'in 5K'ya, 13'ün 13K'ya oranı. Peki toplam ne oldu arkadaşlar orada? Şurası 18, 5, 13 daha kaç geliyor? 18 tane K geliyor. Peki ben her tarafı 18'e bölersem bunlar gider, K değerini bulurum. 6'ya bölersem ne geliyormuş arkadaşlar? 2 bölü 3. Götürüp K yerine 2 bölü 3 yazarsam şuraya şu tabanı bulabilirim. Yani 13, 2 bölü 3, 26 bölü 3 geliyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz 26 bölü 3. Peki bu taralı bölgenin tabanı 26 bölü 3. Yüksekliğimiz ne kadar? 5. O zaman biz bu taralı bölgenin alanını eşittir 5 çarpı tabanımız ne geliyor? 26 bölü 3 bölü 2 diyeceğiz. Yükseklik çarpı zemin bölü 2 aslında. Peki şu 2 ile 26'yı sadeleştirirsek 13 geliyormuş. 5 tane 13 65 yapacak. 65 bölü tabanımız kaç geliyor? 3 geliyor arkadaşlar. 65 bölü 3 diye bir cevap arayacaksınız. Evet. Buradaki soruda ne var? Şöyle bir bakalım. ABC ve FBD birer üçgen. AFE neresi? AFE şurası. Yani biz buraya A dersek ECD neresi? Şurası. Yani şu üçgen, bakın taralı bölgeler eşitmiş. Tamam. Şimdi ne yapacağız? 9, 6, 4 olduğunu vermiş. X'in kaç olduğunu soruyor. X neresi? Şurası. Peki ben şuraya B desem. Bakın A artı B oluştu. A artı B oluştu. Neresi o üçgen? A artı B üçgeni için bakın şu üçgenle ABC üçgeni ile şurası ortak gibi geliyor sanki, değil mi? FBD üçgeni. Değil mi? O zaman onu da nasıl tarayalım? Şöyle tarayalım. Farklı gözüksün arkadaşlar. Evet. Şimdi o zaman bu üçgenin ortak açısı burası ise biz A artı B'yi nasıl yazarız şu A artı B'yi? Bakın A artı B'yi kenarların çarpımı bölü 2. Bakın x artı 9 çarpı 6 bölü 2 çarpı neymiş? Sinüs alfaymış. Çünkü sinüs değerini bilmiyoruz. Önemli olan eşit olması. Peki bu da eşit olacak. Çünkü A artı B, bu da A artı B, dikkat ederseniz. A artı B. Bu sefer ne olacak? Bakın burası 9 birim geliyor. Bu sefer şu uzunluğumuz kaç geliyor? 10 birim geliyor. O zaman 9 çarpı 10 bölü 2 çarpı sinüs alfaymış arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunlar birbirine eşitse biz bunları oranlayabiliriz. Peki şöyle oranlasam A artı B'ler A artı B'leri götürecek. Yani burada 1 kalacak aslında. Yani 1 bölü 1 eşittir. Peki sinüs alfa sinüs alfa bölü 2 bölü 2 götürüyor dikkat ederseniz. O zaman şurada ne kaldı? Yani bunu bir şöyle yazayım ben. Bir şey göstermek istiyorum. Bölü 9 çarpı 10. Peki içler dışlar çarpımı yaparsak aslında neymiş aslında, eğer alanlar eşitse tabanların yani kenarların çarpımı ile orantılıymış aslında alanlar. Peki içler dışlar çarpımı yaparsam burada 90 eşittir. Bu ifade 6x artı kaç geliyor? 54 mü? 54'ü şutlayalım bu tarafa. 36 eşittir 6x gelecektir. Sadeleştirelim. X'imiz kaç geliyormuş arkadaşlar? 6 birim geliyormuş burada. Evet. Buradaki soruda ne var? Şöyle bir bakalım. ABC bir üçgen diyor. Tamam. AB'nin 13 olduğunu söylüyor. Yani şurası 13 birimmiş. AC neresi? Şurası. Burası 15 birimmiş. BC neresi arkadaşlar? BC'de 14 birimmiş. R'yi soruyor. Ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar bir kere U kuralından alanı bulsak sonra da hani U çarpı R eşittir neydi hatırlayalım. U çarpı U eksi, hani uzunlukları tek tek yazıyorduk değil mi? Burası 13 çıkacak. Sonra U eksi 14 çıkacak. Sonra da U eksi 15 çıkacak. Bu. Peki U'nun ne olduğunu bir bulabiliriz. Çünkü çevresi hani belli zaten. Bakın burada 13 birim var değil mi? 13 burada var. 28, 42. O zaman çevresi 42 ise arkadaşlar U'muz kaç gelecek? 21. Çünkü U dediğimiz şey neydi? 42'nin yarısı. 21. Şuraya ben ne yapıyorum? 21 çarpı R diyorum. Sonra da içeri giriyorum. U dediğim şey 21'de. Tamam. 21'den 13'ü çıkarsak ne olacak? 8. 21'den 14 çıkarsak 7. 21'den 15 çıkarsak kaç oluyor arkadaşlar? 6 birim geliyor. Peki bunu dışarı bir çıkaralım bakalım. Kim çıkıyor? Bunları parçalayalım isterseniz arkadaşlar şöyle. Şu 3 çarpı 7 idi. Bu 8 4 çarpı 2 idi. Bu 7 olarak kalsın. Bu 6 da arkadaşlar ne olsun? 6 olarak kalsın, fark etmez. Peki 21 çarpı R eşittir. Bakın 7 ile 7 dışarı 7 olarak atar kendine.
Peki 3 kere 2 6 ya, 6 olarak atar. 4 de dışarı nasıl olarak atıyormuş arkadaşlar? 2 olarak atıyormuş. Peki şu 7 ile bunu sadeleştirelim. 3, 3 ile bunu sadeleştirelim. 2. R'miz kaç geliyormuş buradan? 4 birim geliyormuş. Yani alanı alanı işaretledik, eşitledik arkadaşlar. Soru kendiliğinden çıktı yine. Evet. Buradaki soruda ne var? Şöyle bir bakalım. ABC bir üçgen eşitlikleri vermiş. AFH diyor. Neresi orası? AFH 12 birim. Şurası 12 birimmiş. FBD neresi? Şurası. Yani şurayı soruyor bize. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada bir şey söyleyelim. Ondan sonra soruya geçiş yapacağım. Eğer bir üçgende benzerlik varsa benzerlik oranının karesi alanları oranına eşittir. Yani şuralar eğer eşitse, şunlar eşitse eğer, mesela şöyle yapalım. Mesela şurasına K, şurasına K dersek bakın ne oluyor? K'nın 2K'ya oranı değil mi? K'nın 2K'ya oranının karesi. Yani benzerlik konusuna buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Benzerlik konusunda konuya hakim olmamız lazım. 1 bölü 2'nin karesi ne olacakmış? 1 bölü 4. Yani küçük üçgenin alanı A iken büyük üçgenin alanı ne oluyormuş? 4A. O zaman şuraya ne kalıyor? 3A kalıyor arkadaşlar. Aynı benzerliği diğerleri için de yaparsanız burasının 5A, burasının 7A. Bakın tek sayılar şeklinde gidiyor. Tek sayılar şeklinde 7A, 9A diye gideceğini göreceksiniz. Tamam. Burası neymiş o zaman? 9A böyle nokta nokta gidiyor. O zaman biz burada bunu kullanabiliriz. Nasıl kullanacağız? Şöyle bir bakalım. Bunlar eşitse biz bunu şöyle paralel çeksek o zaman doğal olarak burasıyla, yani şöyle ikili çizelim. Ne oldu? Eşit oldu. Bakın bununla da bu eşit ya. Doğal olarak burası da eşit oldu. Peki hani eğer eşitken A'ya 3A olması gerekiyordu, değil mi? Peki A'da 12 varsa 3A'da ne vardır? 36 vardır. Peki 12 burada, 36 burada. Şu üçgenin tamamı kaç geliyormuş arkadaşlar? Şunun tamamı 48 geliyormuş. Peki ben buraya KK desem 2K'lık zeminde 2K'lık zeminde ne kadarlık bir alan var? 48. K'lık alanda ne kadar olacak arkadaşlar? 24 olacak. Yani yarısı. Peki aynı şeyi şimdi bu tarafa doğru yapıyorum. Dikkat edin. Bu önemli, güzel bir soru. Şimdi o zaman ben şurasına bu sefer B alanı dersem arkadaşlar şurası ne kadar olacak? 3B olacak. Bakın şu 3, şurası 3B olacak. Burası 3B. Ya da yani daha kolayını söyleyeyim. Çünkü zeminler aynı ya. Daha kolay. Bunu silelim. Şimdi burası 48'di. 24 de buradan geldi. Şu alanımız kaç geliyormuş arkadaşlar? 72 mi geliyor? Çünkü hani 48 buradan geldi. 24 de buradan geldi. 48 ile 24'ü toplarsak toplam alanımız kaç geliyormuş? 72 geliyormuş. Peki şu A, şu da A olsun. A'lık zeminde 72 varsa şurası 72 ise burası da 72 olacak. Peki Tabanlar dikkat ederseniz eşit bölünmüş. 36 36 diye bölünecek o zaman bu da. Yani tamamı 72 olması gerekiyordu arkadaşlar ikisinin toplamı. Zeminler eşit olarak bölündüğüne göre alanlar da ne yapacak? Eşit bölünecek. Peki bize soru işareti olan yere ne kaldı? 36 kaldı. Cevabımız da 36 olması gerekiyormuş. Evet, bu dersin de sonuna geldik arkadaşlar. Üçgende alan konusunu yine bol bol soru çözerek pekiştirmeniz gerekiyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.